Merhaba, benim adım Metehan Dokuzoğlu. Şehit Mehmet Acar İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Ekrem Topçu. Şehit Mehmet Acar İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf öğrencisiyim.
Takımımızın adı Anafartalar Takımı. Projemizin adı Hayvan Dostu Araba. Projemizin amacı hayvan dostlarımızın araba kazalarında ölmesinin önüne geçmektir. Araçlara ve sokak hayvanlarına takılacak çipler yardımıyla hayvanların trafik kazalarında hayatını kaybetmesinin önüne geçilecektir. Şimdi sözü Ekrem arkadaşıma bırakıyorum.
Metehan arkadaşıma teşekkür ederim. Aracı, aracın yakınında bir sokak hayvanı olduğu zaman araç sürücüsü bir sesli uyarı vermek istemektedir. Proje başan, başarıya ulaşırsa bu sistem aracın etrafındaki çocukları algılayan bir sistem olarak ge- geliştirilebilir. Böylece maddi manevi can kayıplarının önüne geçilebilir.
Araştıralım, geliştirelim, Teknofest'te buluşalım.